Ben artık yani vatandaşımız da burada zaten. Yani tozun bir de araçların hızlı gitmesini, yani yavaşlayacak araç, araçlar. Tozun kesilmesini istiyoruz.
Bundan önceki verilen vaatler bile hiçbiri olmadı.
Ha, bize dediler ki, iki ay, müdürüm, iki ay, üç ay sabredin dediler.
Sizden önceki gelen müdürler de aynısını söyledi. Keseceğiz, halledeceğiz ama olmadı.
Biz şu an o göçük yerler var dediler. Bir de su e, şeyi varmış galiba kusturma için. Onları falan koyacağız dediler. Ama şu an tozdan duramıyoruz.
Onu giden sonra koymuyorlar. Ya çıkarın müdürü köye kardeşim. Müdür ana baba çocuğu gelsin yanı görsün mancarlara. İzmir'in içinde çimento fabrikası var. İzmir'in içinde ortasında. Yanında apartman var. Aile aşatma, çamur, çamaşır dökeyim. Git bir tane toz yok. Bir tane toz yok.
Nereye kadar?
İzmir'in içinde var.
Nereye kadar Nereye kadar aynı?
İzmir'in içinde ben gördüm.
Bahçemize gidip fındığımızı toplayamıyoruz. Efendime söyleyeyim, eşlerimiz balkonlara çamaşır asıyor. Sabahleyin çamaşırlar bildiğiniz toz, karton gibi oluyor.
Dün akşam çektim ben bunu. Dün akşam. İyice de çekemedim.
Müdürüm ben sana izah ettim. Gündüzde bir şeyimiz yok.
Bize burada zamanında denilen şey teknolojinin en son sistemi diye.
Kötü olur.
Yolu kapatacağız. Çimento arabası girmesin içeri. Aksu'dan adam yetmişten geçiyor ya. Şimdi, bir çocuk kaç senede meydana geliyor ya. Bir çocuk ya. E ya Aksu ya dünyada var bu. Bir de karayollarında, ben karayollarında çalışıyordum. Şey koyam dedim. E, Set koyam olmaz dedi.
Sert.
Sen ancak fabrikanın önüne koyacaksın. Fabrikanın kapısında adam var dedi. O ona söyleyecek. Oğlum buradan sen otuzdan geçeceksin. kırkı geçtiğimde bir yarın adamı yıkılmaz dediler.
Size Ama sizde öyle bir şey yok.
Koyamaz dediler bir şey.
Biz fındıkçıyız. Bizim fındığımız bitti. Fındık şu an uyanma sezonu. Çiçek açma dönemi. Ve bu senin bak bu fındığın tozun, bu fındığın gözlerini kapattığı için fındık bitti. Bizim bu zararımızı kim karşılayacak? Getiri derken bundan bahsediyorum. Bahçede sebze yapamıyoruz. Hayvanımızı otlatamıyoruz. Yani bunları kim karşılayacak? Ramazan bayramında şurada bir adam öldü. Şurada. Kurban bayramında köyün içinde bir tane adamın bacağı koptu. Onun arkasında bir tane araba yattı. Trafikten. Tabii ki. Ve buradaki ölen adamı sizin buraya gelen sülebazcının yüzünden öldü. Buradan sıfırdan girdi. Oradan girmesi gerekiyor. Buradan sıfırdan girdi. Karşıda gelen içinde beş kişi olan taksiyi biçti. Şurada adam öldü. Biz köylü olarak bunları topluyoruz. Bunu da geçtik. Biz mağarada astım, bronşit tedavisi olmadan ziyade şu tozdan kendimizi bir rahatlatamadık ya. Şimdi siz konuşun müdür bey. Ne yapacaksınız?
Tamam, şimdi ben o zaman size anlatayım. Buraya ilk geldiğim zaten yeni oldu arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Ben buraya geleli bu ikinci ay.
Tamam.
Hatta gelir gelmez ilk yaptığım şey de bazı arkadaşlar belki duymuştur. İlk sizin Hoşafoğlu köyünüze gidip orada oradaki e, tostçuda tost yiyip çay içmek oldu. Oradaki arkadaşlarla konuşmak oldu. Bu nedir biliyor musunuz? İletişimdir.
Teşekkür ederiz bu konuda.
Geldi mi kulağınıza bunlar?
Yok, duymadım.
Duymadınız. Ben ilk geldiğim o nokta oydu.
Var mı bir problem? Köylünün bir problemi var mı? Sizin burada toplanıp da anlattığınız şeyleri orada da duymak istedim. Geceleri enerji dalgalanması bütün bacalardan toz atardı. Şu anda böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü yapılan Türkiye'deki şu anda elli dört çimento fabrikası var. elli dört çimento fabrikası arasında en yeni teknolojiyle en yeni olan fabrika burası. iki bin yirmi bir yılında devreye girmiş bu fabrika iki bin yirmi bir yılı ve son teknolojiyle devreye alınmış bir fabrika.
Toz sistemi hariç herhalde.
O yüzden mi böyle bu şekilde
Toz sistemi hariç herhalde.
Toz sistemleri şöyle.
Toz sistemine fazla özenmemişler.
Bakın ben iki ay önce geldim dedim ya, burada bir maalesef bir e, hadise yaşanmış. Klinker silomuz var. Bizim klinker diye yarı mamul malzememizi, toz dediğiniz malzeme aslında bizim için para arkadaşlar.
Tamam.
Hani siz veryansın ediyorsunuz ya, biz de zarar ediyoruz bize.
Tamam, siz de zarar ediyorsunuz buradan. Tozunuz uçuyor, zarar. Niye uçuruyorsunuz abi?
Yani sen diyorsun ya işte o tozu bir defa olmaması gerekiyor. O toz dediğiniz şey para. Senin için çevresel bir rahatsızlık verici bir şey ama bizim için de biz o tozu üretmek için zaten çaba gösteriyoruz.
Tamam işte fabrikanın her şeyi son sistem, o toz sistemi sıfır.
Şimdi burada pazartesi günü bitti. Şu anda devreye aldık. Ve biz kesinlikle ve kesinlikle klinkeri yarı mamulü ürettiğim bir malzemeyi dışarı çıkartmak zaten istemiyorum. Yani böyle bir şey olamaz. Dışarı çıkarttığınız zaman kamyon maliyeti, ekskavatörle yükleme maliyeti, toz problemi, bunların hepsi hem bizim için çok büyük bir zarar hem sizin için bir zarar. Yani biz de tam oradayız.
Yani bu toz kalkacak mı diyorsunuz müdürüm?
Şimdi tabii ki kalkacak.
Yani olmayacak mı yani daha?
Bakın tabii ki olmayacak. Şimdi bakın burada ben size net söylüyorum.
Şimdi müdürüm çok özür dilerim, ben ben şuranın tam karşısında oturuyorum. O e, flaş şey lambalar yanıyor, projektörler yanıyor. Gece özellikle söylüyorum. Gece iki üç gibi söndürülüyor. Buradan hava basıyorlar. Ve o hava bastıkları zaman komple toz kalkıyor.
Onu işte o, o havanın ne olduğunu anlatayım size.
Lamba yanarsa sen görürsün.
Onu bilmiyorum ben.
Bakın onu Mart ayından sonra, Mart bitti, Nisan ayında arkadaşlara dediğim ve hep söylediğim kelime şu. Bakın altını çizerek söylüyorum. Biz Nisan ayında, şimdi buranın havasını ben Karadeniz bölgesinde çalıştım. Ama buranın havası biraz şey, rutubetli ve şey ya çok yağışlı, bazı şeyleri göremiyorsun. Ama yazın burada apaçık olacağını düşünüyorum burada. En ufak bir toz hemen kendini fark ettirir. Ben öyle düşünüyorum. Eski tecrübelerime istinaden söylüyorum. Yaz ayında dedim. Özellikle Nisan ayından sonra bizim en ufak bir tozla ilgili problemimizin artık kalmaması gerekiyor.
Şimdi müdür bey, lafınızı kesiyorum ama biz sizden önceki müdür beyle görüşmeleri yaptık.
İnşallah. Bununla ilgili de aksiyonlar alıyoruz.
Bize dediler ki on ikinci ayda biteceğini söylediler. Filtrelerin hiçbirisinde hava sisteminiz yok.
Var.
Sizden önceki müdürünüz bunu söyledi. on ikinci ayda bu sistem komple biteceğiniz bize söyledi. O müdür de gitti. Bugün si-, benim adım Ali.
İsim neydi? Ali Bey, bak tekrar söylüyorum.
Bugün siz de giderseniz sizden sonraki müdür de aynı şeyi söyleyecek bize.
Ali Bey, dedim ya bu fabrika son teknolojiyle kurulmuş olan bir fabrika. Bizim için önemli olan şey ne? Milli servet. Biz burada çimento üretirken aslında bakarsanız taşa, toprağa enerji yüklüyoruz. Taşa, toprağa enerji yüklemektir çimento. Ham maddeyi üretiyoruz. Bunun üzerine kömür yakıyoruz. Yurt dışından alıyoruz.
İşte ne bileyim elektrik, çok ciddi bir elektrik enerjisi maliyetimiz var. Bunları hep o taşa toprağa yükleyerek bir çimento üretiyoruz. Toz değil bu.
Müdür Bey, o buhar değil.
Ya bakın.
Bakın lütfen arabanın üzerine bakın.
Buhar değil. Bakın orada kilingeri, kilingeri kepçeyle oynadığınız
Bak, arabanın üzerine bakın.
Bunu da karıştırıyorsunuz.
bütün duman Aksu'ya geliyor. Kepçeyi orada kilingerle oynuyorsunuz, doğru mu?
Dışarıda yükleme olduğu zaman
Yükleme olduğu zaman o yükleme sahasında.
Biraz önce birinci konu... Dayı biraz sakin olalım. Ben, ben sakin sakin sizi dinlemeye geldim buraya kardeşim.
Abi dinlesen öyle sen biraz sonra gideceksin. Benim gazı gidiyor arkadaş.
Ben bakın
Olmaz, ben bu köyde doğdum büyüdüm. elli beş yaşındayım ben.
bunu değiştirecek olan sen değilsin, benim.
Tozun kalkması için biz bir gün isteyeceğiz.
Anlatabildim mi?
Siz de inanıyor musunuz yani? Siz de inanıyor musunuz akacağına?
Şimdi trafik konusuna gelince onu da size izah edeyim.
on bir senelik askerden.
Buraya geldiğimizde bakın ben değil.
Kesilmezse ona göre muamele yaparız.
Direktman benim patronum.
Bağırmak olmaz bu iş.
Yani Sayın Kaymakam bu konuda zaten çok hassas. Kaymakam bile bana söyledi.
Kaymakam Bey'in bize sözü vardı, bugün burada yok.
Kaymakam Bey bakın çok hassas. Beni kendisi aradı. Ben konuştum. Bir toplantıdayım ama ihtiyacım varsa ben de geleyim dedi.
Müdür Bey şimdi şöyle işin kısa, bir tane toz olmayacak şekilde taahhütünüz var mı sizin?
Ben konuştum. Ya şimdi benim taahhüt, benim taahhütüm ne biliyor musun?
Var mı garantiniz var mı? Taahhütünüz var mı?
Benim taahhütüm şu anda var zaten.
Söyle. En, en önemlisi bu.
Mevzuatta zaten ben taahhütümü nereye verdim? Mevzuata verdim.
Verdiniz.
Yani bunu yürürlükte yapmak zorunda mıyım? Yapmak zorundayım.
Evet.
Ben sizin sıkıntılarınızı dinledim. Ben de karşı taraf olarak bizim yaşadığımız force majör konuları size anlattım. Kim ister o kadar parayı yatırıp da çatısını çöksün? Sen ister misin evinin çatısını çökmesini?
Ya.
İyi de sabaha doğru koyuyorlar tozu, sabaha doğru.
A ağacın devrilmesini ister misin? İstemezsin. Böyle bir durum bu fabrikada meydana gelmiş ve şu anda da çözdük diyorum.
Ama o şu arabanın üstünü gördünüz mü siz?
Beraber çıkmadık yukarıya.
Baktınız mı? Şu ara bir, bir gecelik.
Bu akşam bu geceden olan araba bu.
Buyurun bakın. Bir bakın.
Bu buhar değil yani.
Bir bakın işte ya. Elinize bakın da. Bak.
Tamam, görüyorum.
Bu ne? Bu ne kardeşim? Bir gecelik bu. Bir gecelik bu. Bu servet değil mi bu? Milli servet. Sizin orası milli servetse bu milli servet değil mi?
Ya sen yani bunu
Günah değil mi?
Müdürüm bu anlaşılıyor.
neyse.
Püskürtüyor. Arabayı da bırak ya, ben buradan nefes alıyorum. Nefes alma zorluğu çekiyorum.
Ben de nefes alıyorum. Sadece sen değil.
Tarih, tarih söyle
Eğer burası,
Benim
şey
bak
çalışanlarım da burada
Dursun.
eğer burası bu şekil
nefes alıyor.
Tarih olarak ne zaman neticelener?
yapılmayacaksa o zaman bize gerekli yerlere gidelim abi. Gerekli makamlara gidelim, gerekli öngörüyü de yapalım. Yani bu sözler tutulmuyor.
Bak Serhat, siz en güzelini yaptınız.
Vaatler tutulmuyor.
Olması gerekeni yaptınız.
Kimseye kelsin körsün kavga etmeye, dövüş etmeye gelmedik. Ama bu laflarımız hep kenara atılıyor yani.
Hep bedava konuşmalar.
Sen en güzelini yaptın.
Ee, bu sizin bu temiz hava tarihi ne zaman olur?
Bize ona önemli.
Tahmini bir şey söyle, biz de ona göre.
Tekrar söylüyorum. Mart ayında diyorum ki Mart ayında ben revizyonları Mart ayında bitireceğim.
Evet. Evet.
Nisan ayında devreye gireceğim. Devreye girdiğimde artık ee, ben tabii kesinlikle.
Nisan'ın on beşi belli olur diyorsun. E, tamam. Nisan'ın on beşinden sonra biz bu hava kirliliğini görmeyeceğiz. Taahhütünü veriyorsunuz bize.
Ya abi bakın.
Nis, bakın burası bir sanayi kuruluşu. Ben tespitlerimi yaptım.
Evet.
Diyorum ki sana bununla ilgili tüm yatırımlarımı, planlarımı, programlarımı yaptım, hazırladım.
Muhtar seneye bu, bu da gider.
Bakın fabrika duracak diyorum. Bütün fabrika ünitesini durduracağım.
Altı ay dayanmaz vallahi gider.
Şimdi tamam, teşekkür ediyorum.
Bununla ilgili. Bununla ilgili yaptık.
Size güveniyoruz.
Ha, ama teknoloji
Her zamanki gibi.
on iki buçuk lira maaş alıyorum, iki buçuğunu şey, şey parası veriyorum.
Bak git.
Ne o?
Sana sana, sana kimse bir şey yapmaz.
Sirke parası veriyorum. on iki buçuk lira emekli parası alıyorum ben.
sen götür hepsini.
Gel eve. Gel vallahi gel.
Muhtardan git.
Gel benim bir araba var. Kaçırmam, korkma.
İki tane topla.
Vallahi kaçırmam. Ben gidelim. Gel gidelim, ben sana toplayacağım.